Herkese merhaba arkadaşlar, ben Marulkafa.
TikToker oluyorum.
Arkadaşlar gerçekten çok zorlu bir görevdeyim yani.
Selamun aleyküm. Yeni video hoş geldiniz. Kumsal Kafa. Günaydın de. Kaçma lan kamerayı unuttu çocuk, tabi uzun zamandır çekmiyoruz bak. Abi günaydın.
Günaydın yavrucuğum.
Ben gidiyorum canım, kendine çok iyi bak. Ver öpeyim elini.
Dünyadan gitme. Dünyadan gitme. Kendine selam söyle soranlara.
Allah'a emanet ol. Aleykümselam. Anacığım kendine iyi bak, ben gidiyorum.
Gül oğlum, Allah işini rast getirsin kuzum.
Beni hiç özleyecek gibi durmayın beni ya.
Özlemem oğlum. İşine sadık ol kuzum. Allah'a emanet ol kuzum.
A- Allah razı olsun.
Allah yardım olsun. Soranlara selam söyle.
Aleykümselam. Bu İstanbul'da sizin akraba çok herhalde, soranlar hep selam diyeniz ya.
Olsun.
Ve gün başlıyor.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Marulkafa. Bugün sizlere Enes Yıldırım kışkırtma yapacağım. Hazır mısın Enes kışkırtmaya?
Hiç hazır değilim. Kendimi hiç hissetmiyorum.
Peki bununla benim hareket olur mu?
Yap bakalım. <laughs> Evet, bence oluyor. Evet, bilek hareketini çözdüm.
Montaja gerek yok artık.
Bilek hareketin ifşa oldu.
Kurgucuyu kovabilirsin.
Ve bugün özel konuğumuz Bilal Sonses'le birler.
Merhaba herkese.
Bilal Bey hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş buldum.
YouTube kanalıma öncelikle konuk olarak geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Bu şu anda nerede olduğumuzu bize küçük bir bilgiyle anlatır mısın?
Ee, şu anda arkadaşlar Abant'tayız. Abant Gölü'ne yaklaşık otuz kilometrelik uzaklıkta bir bungalov evlerindeyiz.
Evet. Bungalow, bungalov.
Bungalov da diyebilir. Bungalov da. Bungalow'u ben diyorum sadece arkadaşlar.
Tartışmaya açık, bunu bakalım arkadaşlarla tartışın. Bungalov mu bungalov mu?
Yorumlarda bunu tartışabiliriz.
Evet arkadaşlar, sokağa çıkma yasağını burada değerlendirmek için geldik kendimize.
Buradayız.
Evet, rehberimiz şu anda bize anlatıyor. <laughs> Oğlum lan siz kimsiniz lan?
Hı?
Senin adını buldum. Senin adın Cano.
Sokağa çıkma yasağı var dediler ama biz de ormandayız, burası sokak değil ki. Kötü espri ama kabul edin. Kaldığımız yerin orada bir ormanda yürüyoruz. Canımız bu kadar sıkılıyor bacanağım. Anladın mı? Bilal Sonses'in gerçek yüzü işte, tüm <laughs> gerçekler.
Abi bizi normal orman yolundan götürsene ya.
Yok öyle bir yol mu olur ormanda? Patika yol mu olur?
Var kardeşim.
Patika oğlum.
Aha Mehmet, Mehmet'in doğru yolda ya.
Ben beyler kaldım. Hani video vlog ya, şey şeye çevrilmez mi, domuz gördük. Yalandan Enes'in üstüne bir şey koymuşuz, yuvarlanıyor. <laughs> Yol buradan gidiyor falan filan. Bomba! Domuz. Domuzu gördük, şok. Kameraya o pozu ver.
Bir de kaçma. Abicim dursana. Hayır.
Yol yanlış mı doğru mu bilmiyoruz ama nasıl güzel. Antalya'da deprem olmuş. Seden herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hiçbir şekilde can kaybı ya da mal kaybı yokmuş. Umarım öyle de devam eder. Allah'ın izniyle şu iki bin yirmi bir bitse de kurtulsak artık ya. Ama her ne olursa olsun tatile gelsem de bir yörük her zaman yörüklüğünü belli etmeli. Sobamız yine yanıyor her zamanki gibi. Böyle ahşap bir yerde kalıyoruz arkadaşlar. Bolu, Abant. Mükemmel kare ama işte böyle burada bu ortamda hep soruyorsunuz ya abi niye kız arkadaşın yok diye. Böyle anlarda hissediyorum yokluğunu. Olmayan bir şeyin yokluğunu hissetmek ne deseler şu an bu güzelim ateş başında şurada kız arkadaşımla birine de gitar çaldıracağım. Bu olmayacak, bu kare olmayacak yani. Arkadaşlar Enes'le benziyor muyuz sizce? Sadece saçlarımız kıvırcık diye bence benziyor olamayız ya.
Benziyor muyuz, benzemiyor muyuz? Bence ben bir yirmi kilo versem belki bir tık daha benzeyebiliriz.
Enes burun ameliyatı oldu bana benzemek için. Bizi ayıplayacak şimdi.
Şöyle göstereyim.
Eskiden insanlar Michael Jackson'a benzemeye çalışırlardı. Şimdi ne yapacağım marulum?
Özellikle doktora dedim ki
Marulum sen de köyden çıkmışsın bacanam YouTuber olmuşsun. Sen hak ediyorsun galiba yani canım bak.
doktora Marul'un fotoğrafını gösterdim. Dedim ki burnum böyle olsun.
Gül bir gül. Ne yaptırırsan yaptır şu gülüşümü hiçbir zaman yaptıramazsın.
Olmuyor.
Hadi selamun aleyküm. Günaydın. Nasıl bir vlog oluyor, ne oluyor bilmiyorum arkadaşlar ama çünkü birazcık da unuttuğumdan ötürü hakkınızı helal edin. Bir tık da olsa eğleniyorsanız gerekeni yapın. Geri dönmeye, geri dönüyoruz değil, geri dönmeye çalışıyoruz. Bu yolda desteklerinizi bekliyoruz gibi. Şunu nasıl bir vlog oluyor, süreç nasıl ilerliyor bilmiyorum ama çok da konuşma olsun, sıkıcı olsun istemiyorum. Belki konuşmamı daha özleyen insanlar vardır. Ama geçmiş yıllarda konuşmadan sıkıntı çektiğimiz için çok konuşuyorsun. Sıkılıcı oluyor videonun başları dedikleri için. Böyle olması daha hayırlı gibi. Neyse kahvaltıya geçiyorum. Evet, sevgili Bilal Sonses'le Mustafa Tulunay'la karşılaştık. Ee, Bursa'da, Bursa'da kayak yaparken, ünlülerle gezerken Bilal Sonses'le <laughs> karşılaştık. Sevgili Bilal Bey günaydın.
Şimdi uyandım.
Magazinlere yer vermek istemiyor.
Çekme kardeşim ya.
Sevgiliniz var mı?
Çekme.
Sevgiliniz var mı? Bacanak soruyor şimdi size. Bu davarlık mı değil mi? Köy hayatında yaşıyorsun. Köylüsün. Yani ailede yaşadığı yer köylü ama tatil için yine köy kahvaltısı, doğal ortam falan filan. Böyle yerleri tercih ediyorsun. Bu özünü kaybetmemek mi yoksa davarlık mı? Bu videoda da bu arada çok soru soruyorum. Her soru sorduğumuz bir anket işte yok Bilal böyle mi yok Enes'le şu muyum bu muyum soruları geldikçe videoyu durdurun, cevap verin. Bunu yapan kitle de harbi kitledir. Orada bir elli kişi varızdır herhalde. Bakalım sayımızı da gösterelim aynı zamanda. Şöyle bir yürüyüş alanı var. Sokağa çıkma yasağı var. Sevgili Bilal Sonses'le turumuz devam ediyor.
Muhtemelen bu vlog yayınlanmayacak arkadaşlar.
Evet, yayınlanmayan vlog ama buraları da koydum, öyle yayınladım. Evler çok güzel. Ciddi anlamda evler çok güzel. Çok güzel bir yerdeyiz. Klibi burada çekelim mi? Ne yapıyorsun sen? O da orada kendini çekiyormuş telefondan. <laughs> Bilal Sonses alternatif klip.
Sevgili Bilal Sonses bizlerleydi arkadaşlar. Az önce canlı canlı dinledik Bilal'e. Teşekkürler Bilal Sonses.
Beni hasretinle yaşatacaksan seninle bir ömür düşman olurum. Sebepsiz boş yere ayrılacaksan.
Bir anda vlogun rotası başka yere çevrildi. <laughs>
Kankam nereye gidiyorsun? Vallahi çok üzülüyorum ya. Bir şeyini unuttun mu?
<laughs> Bir anda rota çevrildi. Ben Antalya'ya gidiyorum galiba. Çok değişik şeyler yaşandı bu vlogda.
Evet.
Ama vloga devam edecektik.
Devam edecektik ama ben istemediğinizi hissettim.
Estağfurullah.
Olur mu oğlum öyle şey ya?
Buna da gurbetmiş demek ki.
Ben arabayı getiriyorum, hemen seni bırakayım havalimanına.
İşte böyle Mustafa'm.
Kanka biraz daha dur istersen.
Hadi boş verdim bu adamı da.
Hadi Enes'imi de boş ver.
Yörük, onu da boş verme. Yörük yörüğe bunu yapar mı lan?
<laughs> Yapmaz. Ben bir şey yapmadım, ben kal diyorum zaten.
Çok kırıcı.
Ben kal diyorum ben.
Bırak.
Kankam kal, çantanı da al götür de onları.
<laughs> Sanatçı kimliğinin yanında komedisini de böyle göstermiş olduk. Sizce bu arada ben ayın on beş günü İstanbul, on beş günü Antalya'da olmalı mıyım, olmamalı mıyım? Uzun zamandır sizlerle iletişim halinde olmadığımız için tabii ki de ailemden ayrılma diyebilirsiniz ama İstanbul'da da e, işler yürütebiliyorum. Filmde de oynadım. Hani İstanbul'da olduğum için belki de bu tarz işleri alıyorum. Düşüncelerinizi aşağıya yazın sürekli. Ara ara bunlar gelecek. Bir buçuk iki aydır neredeyse İstanbul'dayım. Hani anam babamı özledim gari ya. Kumsalı özledim. Şimdi bilet alıp havaalanına gideceğiz nasipse. Ulan İstanbul. Seni yeneceğim bir gün. Ve bir anda Can Yücel'in evine geldik. Müzik, müzik nasıl yapılır?
Müzik nasıl yapılamaz?
<laughs> Ne bu şimdi?
Büyüdüm büyüdüm.
Yeni şarkıdan küçük kupleler. Hadi büyüdüm desin. <laughs>
Büyümüyor oğlum, büyümüyor. Büyüdüm büyüdüm büyüdüm, bunun hesabını bana kim verecek? Annem derdi oysa bana bu çocuk hiç büyümeyecek.
Sürekli soru sorduğumuz vlogda sizce bu şarkı nasıl? Aşağıya koyun. Büyüdüm büyüdüm büyüdüm.
Na görünce annem söylerdi hep oğlum büyüme diye. Can,
Allah'ım çok şükür ya Rabbim.
niye böyle ayrıldığım
Kanka yok gitme ya lütfen. Hadi gitme kanka.
Niye ayrıldığım herkes yanından gittim?
Kankacığım gitme kanka.
Hani seviyordunuz lan beni?
Ben yollar boşken kanka hemen bırakayım.
İstiyorsan sen de Antalya'ya gidebilirsin.
<laughs> Hadi görüşürüz. Vay be, demek İstanbul'da böyleymiş. İsteniyormuşum gibi gözüküyordum ama sen de mi öylesin lan?
Asansör geç gelecek. Yürüyerek mi insek daha hızlı olur belki.
Bir anda hop hava karardı ve havaalanındayım. Geçen seneden kalan İstanbul'daki malzemelerimi, pandemi öncesiki malzemelerimi falan aldım. Öpüyorum canım.
Gündüz ne konuşuyorduk? Adam bilet aldı gidiyor ya. Böyle bir şey var mı?
Bolu'daydık gündüz ama.
Bolu'daydık gündüz ya.
Ve bugün sokağa çıkma yasağı var ama her yer curcuna.
Neyse hadi.
Gerçekten çok salak bir sistem olduğu gibi çok salak insanlar da çalışıyor. Herkese giydirme yapmıyorum, herkesin hakkını yemiyorum. İki tane valizime bir şey görmüşler. Şu boynumdaki kolye gibi bir kolye var. Taş lan diyorum, taş aynısı. Yok, mermi gibi duruyor. Her şeyi söktürdüler. Köpek gibi terledim. Uçağı kaçırıyordum bir de. Hani vlog için uçağı kaçırıyormuş gibi falan olacak. Aa, ne kadar eğlenceli olsun diye şunu yaptı diye ama gerçekten yoruldum ya. Eşyalarımı koymak için Bilal'den bir sırt çantası istemiştim. Fermuarı koptu ve ben de senin olsun kanka dedi. Geri verecektim dönüşte. Anlamalıydım ya başıma böyle bir şey gelecek. Şuna bak. Kalabalıkta. Şunu şöyle taşıyışım. Şunu şöyle atın. Ekran görüntüsü alın. Bilal Sonses atın. Şöyle. Döküldü, içindeki her şey döküldü. Yazık ya, düştüğüm duruma bak. Köylüyüm diye de bu yapılmaz ki. Çantam komple açıldı. Eşyalarım yere düştü. Bak neredeyim ya, yolun ortasındayım, çanta yapıyorum. Özür dile.
Özür diliyorum. Kusuruma bakma.
Sana yeni çanta yollayacağım da.
Tamam, seni sana yeni çanta yollayacağım.
Terledim ya, bitirdin beni ya. Kapatamıyorum bir de. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi olamaz. İlaç var diyorum, vitamin ilacı var çantamın içinde diyorum. Görmemiz lazım. Şuna mermi dedi. En son bunun içindeki ilaca baktı, patladı. Ama şeyde bok yenikli olduğunu anlamam lazımdı. Bilal dedim ki çantayı ver. Al kanka senin olsun, hediye edeyim sana dedim. Hediye olarak istemedim. Sonra bu hala böyle gidiyorum. Çanta üç kere dört kere falan çıktı. iki ay sonra eve. Türkler diyarından bildiriyorum. An itibariyle iki ay sonra Antalya'dayım. Bacanak diyorsun, ne diyorsun? Diyorsun bir de davar bok kokuyor şehir. Hadi ben geldim. Anneme sürpriz olacak. Babamın haberi oldu artık istemeden.
Benim benim. İsmail amca bir şey, birkaç bir şey verdi, onları getiriyorum.
Gelsene.
Geldim geldim, biraz ağır.
Neden?
Poşetler.
İsmail amca. İsmail amca da mı?
Yok o Fride.
Ay Anam deli. Lan Kadir bunu nereden buldun? Abu kuzum gel bakalım. Ay anam. Gel sen de o değil mi yok? Kadir nerede buldun bunu?
Atlamış gelmiş.
Gel bakalım sen de gel.
Gel diyor anam diyor. Anamı özledim diyor. Ben yapamıyorum diyor.
Abu kuzum. Geçin bakalım siz. Nereden çıktınız be?
Tamam ne diyeyim de?
Ne bileyim ben zahir biri zile basıyor. Bu ne iş dedim ya?
Tamam gel kız bir de öpeyim bakalım bir.
Abu kuzum.
Oh.
Ne sen niye haber vermedin?
Öyle ben Bolu'daydık, İstanbul'a geçtik falan filan.
Kadir nerede buldun?
Aldı beni. Şu sobayı özlemişim be. Yoruma yazsınlar. Sobalı evde eskiden ya da yaşamış olanlar, şu an hala sobalı evde yaşayanlar, ya şu sobanın üstünde şurada kestanenin pişirmenin tadını bilenler. Vay koca yörük vay ya. Ama özleştik be harbiden.
Ben özlemem miyim ben seni yalaka. Sen çeneni özledim ha ben lang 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 lang.
Vallahi. Ha, ha, kıymatımı bir bil, kıymatımı bir bil. Her gün ben yastığa başımı koydum ağlayayım ben.
Yalan söyleme be.
Sensizlikten. Ama öyle ya da böyle özledim ama ana özlenmez mi?
Gene sen gideli yirmi gün oldun be.
Ne yirmi gün? Bir buçuk ay oldu ya.
Yapacağım sen de.
Vallahi.
Abo.
Bir de özledim diyor.
Vallahi özledim çocuğum Kadir deyince ben ne bileyim.
Tamam itiz serseriyiz de anan özlemeyeceksin, baban özlemeyeceksin.
Kadir'im senin.
Kim özleyeceksin bu amına kodumun hayatında? <laughs>
Karı yok be, kırı yok.
Gaya karı yok, çoluğu yok, çocuk yok, kim özleyecek? Yiğit Mahsuni bizlerle.
Hayatımın
İlk kez seni böyle gördük.
Nasıl?
Neyse çekeceğim. Daha çok çekeceğim seni. Ben özledim galiba seni. Bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme. Oğlum benim be. Tavşan tavşan tavşan. Günaydın. Babamın gelişini, sarılışımızı annemle olduğu gibi çekemedim ama şimdi ya da bahçedelermiş, yanlarına gidiyorum. Şşt şşt.
Hala hala.
Özlemedin mi lan?
Yor lan cama. Yor amına kodumu. İlkinin, ilkinin dönüp dolaşacağı yer. Kürtçü dükkanıymış. Hemen böyle geçse kürtçü dükkanda bulamayacaksın
Gel lan buraya.
Mehmet,
ha.
Gel lan buraya gel.
Dur lan bir.
Mehmet İsmail öyle diyor. Bura suyu kurumuş değirmen gibi kaldı dedin hadi. Hiç ses soluk yok dedin. Kıvırtma.
Suyu durup dedi.
Gel lan bıcık bıcık ver lan bıcık.
Buğday un muru diyorum ben. Dur lan bir yalakalık yapma geri gelmez amına koyayım yumruğu yersin ha.
Kıramın. Zırra mı yerim valla burnun kırarım bak seni şimdi.
Buna bak.
Ben ters bir yerine vurar da boş ver.
Bak.
Mehmet uylama, Mehmet uylama.
Kamerayı yeni yaptım bu.
Bana ne?
<laughs> Lan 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 tamam, özür dilerim, özür dilerim. Arkadaşlar bu kahvaltıyı bizimle yapmak ister miydiniz? Takipçilerimle bir gün geçirdiğim videosu gelsin mi bizim evde beraber? Ne diyorsunuz? Dur dur videoyu gelsin deyin. Gelsin deyin istiyorsanız eğer. Kaçma da gelebilir size. İşte geliyor özel Harekat. Hilal bıyıklı bozkurtun bizim çocuklar. Zalimlerden kelle alan. Özlersin vallahi var ya, dipçik gibisin şöyle ha. Arkadaşlar ünlü doçent doktor İspanyol İsmaiola Yıldırimo diyor ki bu ilaçlar zarar veriyor. Aşı da bizi
İlaçları sekizden dörde düşürün diyorum ben.
İsmailo Moreno.
İlaçları kaldıramaz böyle götlekler. Buna yarın bir antibiyotik veriyorum ve bunu onu bile kaldıramaz, midesini patlatıyor.
İsmailo Vantireke Onino. Annem bir nar suyu sıkmış. Bildiğin şarap gibi iyi geldi ama.
Yavşak.
Ciğerlerim eridi gitti.
Ayran az gari.
Ne ayran ağzı demek?
Ha valla bence
Bakalım babamın ağzına bir bak anne. Babamın ağzına bir bak.
bence de ayran az değil var.
Babamın ağzına bir bak. Bak ağza. Nasıl ağzı?
Sanki bir mağaza.
Nasıl anne babamın ağzı?
Ben öyle şırlıklı o.
Ha var. Bakalım sergine. Hani bakalım sergine. Aynı var ayran değil o amcık ağız bu.
Ne satıyorsun?
Arabayı.
Arabayı ne alazın alın? Araba sahibi oldun köpek.
Niye?
Canın mı sıkıyor araba seni?
Satacağım arabayı.
Almaya havas etme, satmaya havas eder. Puh.
Arabayı şimdi gidiyorum satmaya hazırlandım biliyorum.
Arabayı sattık gel eve gelme.
<laughs> Arabayı nasıl satıyorum gör.
Yalaka.
Vlog da çok uzuyor, ben berbere berbere gideceğim. Az daha gideyim de bari öyle bitirem. Nasıl kombinim bugün? Cuk. Palmiyesi bile başka bu memleketin, ben sana deyiverem.
Almıyorlar be sen yok diye yattı hepsi ağlar baksana.
<laughs> Berbere geldik. İki ay gelmedik, berber ne olmuş? Tamam birader. Hani video video çekiyorsunuz da bu ben böyle tıraş olamam. Ben, ben böyle koltuk yirmi bin koltuk falan bilemem de benim şöyle tahtaya mahtaya oturtmanız lazım artık.
Koltuk yirmi bin.
Siz olsaydınız bu koltuğa yirmi bin T L verir miydiniz? Gerçekten vermiş ama. Ben İsmail Yıldırım, ünlü berber Barbustoğlu şimdi tıraş oluyor işte o görüntüler. Abi hoş geldiniz. Öncelikle oğlunuz iki buçuk aydır Antalya'da değil. Ne düşünüyorsunuz?
Çok rahattık. Çok rahat. Havamız deniz değildik, mutluyduk anasıyla emme. Bu geldi gene ortalık karışacak.
Sevgili Ömer Bey, müşteriniz üç aydır neredeyse şehirde yok, iki buçuk üç aydır. Müşteriniz hem sizi aldatmadı hem de gidip başka yerde tıraş olmadı.
Çok özledik. Geldiği için çok mutlu olduk.
Neresi kanka?
Ya kanka biz Diyarbakırlıyız biz de.
Yok canım senden.
Aynen de ya Diyarbakırlıyız biz.
Allah Allah.
Hayırdır? He?
İlk defa Diyarbakır'ı gördüm öyle.
<laughs> Çavay başı bura, kırmancı zane bura.
İbrahim'in çay başı. Başım başım. Yani Rebremin.
Zane. <laughs> Adamsın de. Adam. TikTok çekimleriz Eda. TikToker oluyorum.
Arkadaşlar gerçekten çok zorlu bir görevdeyim yani.
<laughs>
Marul'a TikTok öğretmek dünyanın en zor şeyi.
Yani bu vlog Bolu'da başladı. Nerelere geldi haberim <laughs> gerçekten. Arkadaşlar Antalya'ya nasıl geldiğimi hiçbir fikrim yok. Bir anda geldim ve döndüğümde babam bu videonun içinde TikToker olacak. Birazdan göreceksiniz.
Yok canım sen de ne diyorsun ya?
Evet artık TikToker'sın.
Ben.
Bunu kabul et.
<laughs> Bu iş bu kadar zor mu?
Vallahi zor. Ya emek vermiyor dediniz.
Öğreneceğiz mi?
Öğreneceğiz.
Emek vermiyor, emek vermiyor.
Arkadaşlar gerçekten ama bak en hızlı öğrenen sensin. Birkaç tane daha böyle YouTuber arkadaşı falan şey yapmıştık. En hızlı öğrenen sensin.
Eyvallah. Var.
Dur. İki, bir, zıpla. Zıpla.
Kabullenmem lazım da imdat nasıl nasıl olur bu kız?
Tamam tamam. Ne olmuş bu şehre ya böyle? Dayı.
Şehir var ha, sen geldi ya bana gözyaşları döktü ha.
Harbiden.
Şehri ağlattın Mehmet, şuna git.
Bak.
Aya oho.
Allah.
Şuna gir lan, yavaş lan. Oğlum su dolu yol, su dolu vallahi var.
Saat sabah şu an yedi buçuk falan. Yeğen sevgisi diye bir gerçek var ya. Kumsalı okula bırakmaya gidiyorum. Vlogumuzun altıncı günü falandır. Nasıl koyuluyor, ne yapılıyor bilmiyorum ama bu tarz videolar istiyorsanız beğenin baba, teşvik olun. Sabah sabah ne diyorum ya? Kumsalı almaya gidiyorum. Aşkım bunu sen uyandırabilirsin beni bir tek bu saatte. Öp beni. Beni özledin mi?
Özledim.
Ben de seni özledim. Hadi gidelim okula. Evet, beni sevebilirsin. Beni özledin mi? Hı? Ne yaptın ben yokken? Okula başladın mı? Nasıl gidiyor okul? Öğretmenini seviyor musun? Öp bir beni küçük. Woo! Woo! Hadi. Ben gelemem şu an. Bana bir gün deselerdi ki saat sekizde sabah, sekiz ellide, sekiz otuzda vlog bitireceksin. Hayatta inanmazdım. Bunu hatırlayanlar var mı? Bunun videosunu çektik mesela, yayınlayamadık. Ağacın üstüne falan ev gibi, arabadan ev yapmak falan filan. Golf duruyor hala. Satacaktık, satmadık, çekilişte verelim dedik, vermedik. Sen onu yapalım, bunu yapalım, işte golf satalım da her şey yapalım, yeni araba serisi başlasın. Karar veremedik. Lütfen ama rica ediyorum, videoyu beğenin. En önemlisi beğeni. Beğendikten sonra kanala yeni abonelerin gelmesi lazım. Abone değilsindir belki, yıllardır izliyorsundur. Abone ol demeyi unutuyorum. Abone ol kardeşim. Sonra baktın video az izleniyor lan, Marul'un eski gücüne kazanmasını istiyorum falan filan. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle güzel bahçemizi hatırlayanlar, bahçeyi yapacaktık. Kış geldi, ben duramadım şehirde falan fistan. Umarım keyif almışsınızdır. Ben sizler beni özlediniz mi, bizleri özlediniz mi bilmiyorum ama ben gerçekten video çekmeyi, işimi yapmayı çok özledim. Umarım destek olursunuz. Umarım eski gücümüzü kazanırız. Türkiye'nin en doğal ama en yavaş büyüyen kanalından herkese saygılar, sevgiler. Yukarıya gidip kahvaltı yapacağım. Öpüldünüz.